Merhaba arkadaşlar, TeknoDestek kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Redmi cihazlarda, Xiaomi cihazlarda Mi kumanda özelliği nedir? Bunu göstereceğiz. Mi kumanda üzerinden birçok cihazlarınızı yönetebiliyorsunuz. Öncelikle telefonunuzun uygulamalar içerisindeki Mi kumanda uygulamasını bulmamız gerekiyor. Mi kumanda uygulamasını bulduktan sonra kumanda ekleye basıyoruz. Burada kumanda ekleye bastığımız zaman televizyon, Mi T V, Mi Box ve vantilatör, klima gibi birçok cihazı yönetebileceğiniz bir uygulama aslında. Buradan televizyonu seçiyorum ben. Televizyonumu yönetmek için. Kendi televizyonumun markasını buradan buluyorum. Mesela buldum. Televizyon cihazı açık mı? Şöyle kapatı seçiyorum. Şöyle yapalım. Tekrar aç dememiz gerekiyor. Cihazın açık olup olmamasına göre işlemler sağlanıyor. Açıksa bunu seçiyoruz. Kapalıysa bir diğerini seçiyoruz buradan. Ben şu anda basıyorum ve cihaz açılıp kapanıyor mu? Evet diyorum. Cihazın ismini buradan adlandırabiliyoruz. Cihazı yeniden adlandır diye bir bölüm var. Mesela oturma odası dedim. Eşleştirildi diye bastım. Şimdi buradan bastığımda televizyonu açıp kapatabiliyorum. Ok yön tuşlarıyla yönetebiliyorum. Ses açma, kısma ve diğer tüm işlemleri buradan sağlayabiliyorum. Dokunmatik olarak da bu ana ekranı kullanabiliyorum. Burada dokunulduğunda titre, düzenle, sil, tuşları onar diye bölümleri de mevcut. Buradaki ayarları da kendiniz isteğinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Ben burada tüm tuşlarıyla birlikte şu anda televizyonumu denediğimde ilerleyebiliyorum. Kanal listem açık olmadığı için uygulamalar bölümünde ilerleyebiliyorum televizyonumun. İşlemler bu kadar arkadaşlar. Herhangi sorun veya sorunlarınızda yüz on sekiz elli sekiz teknoloji destek hattımızı arayabilir veya kanalımıza abone olarak bizleri takip edebilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür eder. İyi günler dileriz.